Bist 100 endeksi 26 Ağustos Salı günü de yükselişle günü tamamladı. Gıdım gıdım yükselişlerle gidiyoruz. %0.45'lik bir yükseliş oldu. Bist 100 endeksinde 11.529.81 puandan günü tamamladı. Bank of America'da da ciddi bir net alım vardı bugün. Dünün aksine 2.45 milyar lira gibi gerçekten çok ciddi bir net alım oldu. Gelin birlikte bakalım. Birinci sırada bugün sürpriz bir hisse Coca-Cola içecek var. 888 milyon 443 bin 205 lira gibi de oldukça önemli bir net alım olmuş. Şişecam uzunca bir süredir listede. Bugün de çok önemli bir net alım var. 649 milyon 920 bin 555 liralık. Aselsan yine listenin üst sıralarından girmeye başlamış yeniden 477 milyon 328 bin 181 liralık net alım var. Yapı Kredi Bankası'nda 426 milyon 22 bin 333 liralık net alım var. Pegasus'ta 327 milyon 404 bin 78 liralık net alım var. Tera Yatırım Menkul de Tera hissesinde 300 milyon 414 bin 47 liralık net alım var. Sabancı Holding'de 266 milyon 97 bin 904 liralık net alım var. Tüpraş'ta 258 milyon 457 bin 342 liralık, Türk Hava Yolları'nda 181 milyon 450 bin 198 liralık net alım var. Mia Teknoloji sıralamaya girmiş 159 milyon 543 bin 100 liralık net alım olmuş 26 Ağustos Salı günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.